Sevgili Artvin Yöresel takipçilerimiz, değerli dostlarımız, kıymetli müşterimiz. Evet, taze fındık sezonu başladı biliyorsunuz. Geçen atmıştık videoları. İşte fındıklarımız geldi. Şöyle gösterelim. Sezonu açmış. Şöyle içini de açıp bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Kabuğu da oluşmuş. Taze fındıklarımız, lezzetli taze Artvin yöresel fındıklarımız. Evet, anlaşmalı kargoyla kapınıza kadar gönderiyoruz. Ben taze fındığı çok severim arkadaşlar. Kuru fındıktan daha çok severim. Taze fındık sevenlere geliyor efendim. Lezzetli, doğal. Biliyorsunuz Artvin'de doğal olmayan zaten hiçbir şey yok. Gübre bile kullanılmayan fındıklar işte burada efendim. Artvin yöresi olarak dedik, gönderdik, gönderiyoruz. Kızılcığından fındığına, mısırından taze fasulyesine Artvin yöresel olarak lezzetleri sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Artvin yöreseli takip edin, lezzetler diyarına kavuşun. Teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalın. Artvin yöresel efendim şöyle. Evet.